G M belanı sik.
Lan G M.
E, efendim abi.
G M, senin burada ne işin var ve beni neden kurtardın?
Seni kurtardım ve sen bana böyle mi karşılık veriyorsun ya?
Eyvallah da sen babanla takıldın. Ne oldu o iş?
K T X. Sanırım ismi öyleydi. Babamın karnına kılıcı sapladı. Sanırım öldü ve Savuş onu aldı.
Burada durup ağlayacağımıza kaçmaya çalışalım daha iyi değil mi am***yim?
Aynen am***yim, gebereceğiz. Çıkmanın yolunu bulalım oğlum. Zaman kısıtlı.
Anayın amma.
Lan oğlum, bizim ekip neden bir haftadır ortada yok? Hele Taylan her geçen gün çavuşu dövmeye gelirdi.
Yalnız ayıp oluyor he.
Kıymetli öğrencilerimiz ve öğretmenlerimize, öğleden sonraki bütün dersler iptal edilmiştir. Yalnız öğrenciler konferans salonuna gelecektir bilginize.
Ay yes be! En azından ders kaynayacak.
<clears throat> Öncelikle hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün sizleri eğlendirmek ve memnun etmek için yapılmış özel bir etkinliğimiz olacak.
Müdüşün sesi bir bana mı garip geliyor ya?
Karşınızda K T X dans eden simbiyot.
Merhaba veletler.
Aa! Bu ne? Lan müdüşün kelle gitmiş. Zipor lan. Başka çare yok gibi. Bismillah.
Ne oldu çavuşu bizi neden buraya getirdin şimdi?
Altı gündür Toprak abinin üzerine deneyler yapıyorum ve çok garip şeyler öğrendim.
Nasıl yani? Ne demek bu?
Bu şey her neyse bütün Türkiye'yi ele geçirecek kadar güçlü. O yüzden ben de Toprak abinin genlerini araştırarak o şeyi bulmaya çalıştım. Bu gördüğünüz Toprak abimin geni, bu ise o yaratığın geni. Gördüğünüz gibi yüzde yirmi beşini ele geçirmiş.
Yaratığın genindeki parçacıkların hepsi siyah.
Aynen öyle, bu da onun ne kadar çok değişik bir yaratık olduğunu kanıtlıyor. Benim planım ise şöyle, hem kendi genimi hem de deneylerde kullandığım sıvımı o yaratığın geniyle karıştırarak canlı bir panzehir yapmak. Eğer yapabilirsem bu ikisinin güçlendiği gibi bu üçünün karışımı bunu yok edebilir. Ve bunu kolayca alt edebiliriz. Evet biliyorum biraz saçma plan ama yapacak başka bir şey yok gibi gözüküyor.
Bence çok güzel olmuş, hiç moralini bozma.
Has oğlum, ben size dedim son zamanlarda bir gariplik var diye ya. Lan spor! Neredesin alo? Ses ver lan gavat. Lan o, o balon değil mi lan? Burada ne işi var am? Bir saniye oğlum. Ben kayıp mıyım şimdi lan? Lan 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 ne oluyor, etrafımı sarıyorlar amına koyayım. Lan sen sen kızıl yaratıksın. O gösterideki mi düşün kellesini kopartan lavuk.
Bakıyorum da beni iyi tanıyorsun.
Benden ne istiyorsun lan Venom kılıklı kızıl ucube?
Hmm, bir düşüneyim. Bedenin.
Lan sana ne oldu oğlum? Kıpkırmızı olmuşsun kan kakan mı geldi lan yoksa? Aa gelme.
Lan neredeyim oğlum ben?
Vay vay. Birisi güzellik uykusundan uyanmış gibi gözüküyor.
Shadow, beni neden buraya getirdin şimdi?
Daha bilmediğin çok şey var ama hepsini şimdi söylemek doğru mu bilmiyorum. Eğer mavi hapı seçersen hayatına geri döneceksin ve hiçbir şeyden haberdar olmayacaksın. Ama eğer kırmızı hapı seçersen şu ana kadar ne yaşadık ne yaşamadık hepsini sana anlatacağım.
Ee, şimdi ne olacak peki? Ah karnım.
Aa, neredeyim lan ben? C T X mi? Ama benim ismim Taylan.
Matrix'te ismin C T X evlat. Şimdi seni bu evrenin merkezine göndereceğim. Bu gördüğün şey yüz elli yedi evreninin kalbi. Üstündeki iki şeyi görüyor musun? O işte bir zamanlar tekti. Sen muayene koltuğunda yatarken patlama sonrasında olan yarı simbiyot yüz elli yedi evrenini çok pis etkiledi ve ikinci bir C T X'in oluşmasına neden oldu. Ama bu C T X diğerinden farklıydı. O kötüydü. Onu durdurabilecek tek şey senin o C T X gücün ve sen evlat. Sen seçilmiş kişisin ve bunun üstesinden geleceğini biliyorum. Çünkü sana güveniyorum. Daima arkandayım oğlum.
Ne? Sen benim babam mıydın? Ba- baba?
Sen seçilmiş kişisin.
Hey, buraya bakın lan götümün kılları.
Görünüşe göre babanla konuşman seni olumlu etkilemiş, öyle mi? Ay ay kıyamam sana.
Aklımda seni çok taşaklı biri olarak görmüştüm.
Niye, sen öyle değil misin? Ah, bu sohbet beni sıkmaya başladı. Artık ikiz kardeşimi göster bana. Yoksa...
Yoksa ne, annene mi söylersin?
Ee, sen fazla kaşınıyorsun ama.
Ee, gel de kaşı o zaman abi.
O zaman seni derinden etkileyecek kozumu oynuyorum.
Kaçışın yok Ayran Bey. Spor, ne oldu oğlum sana?
Onu canlı istiyorum seni aptal.
Lan bak bayrak kafa. Eğer bize biri saldırırsa sen bittin oğlum.
Yav he amına koyayım, biri de seni dövmeye çok meraklıydı, neyse ben az atıştırmalık bir şey alacağım.
Tamam biz bekliyoruz. Ananı sikeyim, o ne lan?
Ya gene nereye gittiniz?
Lan metal kafa, bırak artık şu çocuğun peşini koyayım.
Anlamadığım bir kısım var. Sen kimin tarafındasın oğlum?
Taylan artık güçlerini geri kazandı. O yüzden onu kontrol edemiyorum ve artık bırak şu işleri.
Ben güçlerimi hala kaybetmedim ve sen kimsin de bana işimi öğretiyorsun oğlum?
Yeter artık, ben bırakıyorum bu işi. S git lan buradan.
Ne oldu oğlum gene?
Yarrağımın kafası yem olmadan balık tutmaya çalışıyor. Ben de istifa verdim.
Çok şükür be, şu O E'ye çalışmak zaten istemiyordum.
Neden buraya geldin ki o zaman?
Yok la, kafama silah dayadı, sıkıyorsa gelme dedi puşt.
Neyse artık, yalnız ne yarrağımı yerse yesin, ben artık gidiyorum. Vay vay, ortak yönümüz olan bir kişi daha. Selamun aleyküm lan. Demek öyle ha, inkar ediyorsun.
Al Hacı Bekir lokumu. Şimdi patlayacak. <laughs> Patladı.
Nereye gidiyorsun lan? Olay butona bastın mı? Ha bastın mı? Senin ben oturduğun koltuğu yap. Seveyim kardeşim benim. Eyvallah.